Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'du fel evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah. Femen kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fid-dârayni Allah. Femen kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fid-dârayni Allah. Estaizu billah. Lekad kâne lekum fî Rasûlillâhi üsvetun hasenetun limen kâne yercullâhe vel yevmel âhir. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem men ehabbeni dehalel cennete ma'a minni. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Pek aziz ve pek muhterem kardeşlerim. Öncelikle Rabbim Celle ve Ala Hazretlerine bizi imanlı olarak dünyaya getirdiği için, Hazreti Muhammed Mustafa'ya ümmet kıldığı için, dünya üzerinde Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretlerini, onun kitabı kerimini, Hazreti Muhammed Mustafa'yı rehber edindiğimiz için ne kadar hamd etsek, ne kadar şükretsek azdır. İmam-ı Şarani Hazretleri Allahu Teala'nın kullarına, mümin kullarına vermiş olduğu üç tane nimet vardır ki bu üç nimete yirmi dört saat her an, her dakika şükretmek vaciptir insana diyor. Konuya girmezden evvel İmam-ı Şarani Hazretleri'nin bu sözüyle başlamış olacağım. İmam-ı Şarani Hazretleri diyor ki, acaba bu üç nimet nedir? Niye yirmi dört saat vaciptir kula şükretmek? Birinci nimet diyor ki Allah bizi akıllı olarak dünyaya getirmiştir. Bizi Cenab-ı Hak bir sürüngen varlık olarak da dünyaya getirebilirdi. Bizi bir vahşi hayvan olarak da dünyaya getirebilirdi. Bizi deli olarak da dünyaya getirebilirdi. Öyle mi? Şöyle kendi kendimize muhterem kardeşlerim bir düşünelim. Fazla değil. Bir saat aklımızın gittiğini düşünelim. Aklı olmadığını düşünelim bir insanın. Ne olur? Her şey allak bullak olur.
Bazen diyoruz ki falan kişi efendim azıcık aklını yitirir gibi olmuş. Ne olmuş ondan sonra? İşte tımarhanelere veya psikolojik e, tedavilere şuraya buraya gider hale geldi diyoruz. Azıcık bir Allah göstermesin psikolojisi bozulduğu zaman insanın bütün dünyası ne oluyor? Alt üst oluyor. Onun için Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri birçok ayat-ı ilahiyesinde efela ta'qilûn, onlar akletmezler mi? Sizler akletmeyecek misiniz? Akıllarınızı kullanmayacak mısınız? Diye Cenab-ı Hak birçok ayet-i kerimede bizlere bu nimeti hatırlatır. Onun için İmam-ı Şarani Hazretleri diyor ki yirmi dört saat Allah'a, Allah'ın bana akıl verdiğin için şükrederim diye sürekli şükredeceğiz. Peki akıl nimetinin şükrü nasıl olur? Yine onu da İmam-ı Gazali Hazretleri İhyasında bize şöyle tarif ediyor. Efendim sürekli aklı hayırda kullanırsa, sürekli Kur'an'ı ve İslam'ı öğrenmede kullanırsa, Allahu Teala'nın dinini insanlara öğrenip anlatmak için kullanırsa en büyük nimet işte şükrünü eda etmek istediğimiz akıl nimetinin şükrü böyle iade, ifa edilir diyor. Yoksa ben çok akıllıyım, çok iyi para kazanırım. Çok akıllıyım, ben çok iyi alevlere dairelere yaparım. Ben çok akıllıyım, çok iyi oynarım. Efendim şu şu oyunları çok iyi bilirim. Bu akıl nimetinin efendim karşılığı değil, şükrü değil muhterem kardeşlerim. Akıl nimetinin en büyük şükrü nasıl olacakmış? Allah'ı tanımak, Kur'an'ı öğrenmek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i bilmek, onun sünnetini öğrenmek ve bununla yaşayıp insanlara da bunu ne yapacakmışız? Anlatacakmışız. Ama şimdi insanlar oturdukları zaman Allah'ın verdiği bu akılla türlü türlü fıkralar, türlü türlü hikayeler, türlü türlü efendim Allah göstermesin televizyonlardan şuradan buradan öğrendikleri lüzumsuz şeyleri aktarmakla, anlatmakla kendilerinin akıllı olduklarını zannediyorlar. Akıl orada kullanılmayacakmış. Akıl en çok nerede kullanılacak? Allah'ı tanıma, Kur'an'ı öğrenme, İslam'ı öğrenme, ilmi öğrenme, irfanı öğrenme ve hak yolda da bunları kullanma. İkincisi sıhhat nimeti. Muhterem kardeşlerim. İkinci büyük nimet sıhhat nimeti. Allahu Teala'nın verdiği sıhhat. Şimdi sizlerden bir tanesine şöyle azıcık bir diş ağrısı olsa şurada oturamazsınız. Öyle mi?
Az bir diş ağrısı olsa hemen gidip çaresine bakmaya çalışırsınız. Veya Allah göstermesin, adama bir Allah migren verse, migren diye yani baş ağrısı var. Allah kimse başına vermesin. Ne olur? Adamın hayatı zindan oluyor değil mi? Duramıyor. Bir kulak iltihabı veriyor. Benim efendim haçta bir umrecinin başına geldi. Hocam delireceğim diyor. Kulağın içerisinde ufacık bir iltihap meydana gelmiş. Doktora belki on kere gittik. Nihayet bir antibiyotik verdiler. Elhamdülillah üç gün sonra hocam anamdan yeni doğdum diyor. Nihayet azıcık bir, şu kadarcık bir iltihap var. Ha bunları Cenab-ı Hak bize niye gösteriyor? Niye bazı rahatsızlıklar veriyor? Niye hastalıklar veriyor? Sebebini biliyor musunuz? Ben varım, ben diyor. İstersen o yeryüzünde böbürlene böbürlene yürüyen, kendini Kaf Dağı'nda gören, kendini ilah gibi gören, kendi nefsini putlaştıran, malını, mülkünü, servetini, samanını, şanını, şöhretini, makamını efendim güvenip de kendisini dev aynasında görenleri var ya, ben böyle karıncalar gibi gerekirse dizilettiririm, ağlattırırım. Öyle mi? Bir sivilceye bile, bir çok affedersiniz prostata, bir kabızlığa bile onu ne yaparım? Gerekirse mahkum ederim. Aciz bırakırım. O zaman leyin şekertum le ezidenneküm ve leyin kefertum inne azâbî leşedîd. Eğer şükrederseniz nimetlerimi artırırım. Eğer yok küfran nimette bulunursanız azabım şiddetli olacak diyor. O zaman peki İmam-ı Gazali Hazretleri, İmam Şarani Hazretleri şükrü nasıl eda edilecekmiş? İmanlı olduk. Akıl imanı gerektiriyor. Ondan sonra iman neyi gerektiriyor? İbadeti, salih ameli gerektiriyor. O zaman oruç tutacağız. Namazımızı kılacağız. Zekatımızı vereceğiz. Haccımıza gideceğiz. Efendim ümmeti Muhammed'in hizmetinde koşturacağız. Allah'ın bize verdiği sıhhati yine onun rızası doğrultusunda kullanacağız. Yoksa eğlenerek, hoplayarak, zıplayarak, işte içerek, şunu yaparak, bunu yaparak, Allah'ın haram kıldığı şeylerle dünyaya bir daha mı geleceğiz canım? Şöyle biraz vur patlasın, çal oynasın, hayat sürelim diye Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri o sıhhati bize ne yapmadı? Vermedi. Musa Aleyhisselam'ın döneminde İsrailoğullarından abid, zahid bir zat varmış. Peygamber Efendimiz diyor ki dört yüz elli sene bir mağaraya çekilmiş, ibadet etmiş bu zat. Kendi kendine azıcık gurur gelmiş. Demiş ki acaba Allah ahirette bana bunun karşılığında ne verecek ki?
Veya dört yüz elli sene ibadet yaptı. Bize de şeytan bazen gelir. Bana gelir yani. Ben sizi tenzih ederim. Benim şeytan biraz herhalde büyük. Ya sen hocasın. Oho, yıllarca camilerde imamlık yaptın. İşte efendim Kur'an'ı bilin, ilim bilirsin, sohbet yaparsın, vaaz yaparsın. Elhamdülillah şu şu günahların yok. Şunlar şunları yapmadım. Oo, kurtuldun gittin canım. Senden iyi adam mı var ya? Cennetin ta tepesine vardın. İnşallah Allah hepimizi arşın gölgesinde gölgelendirsin. Ümit kesilmez. İsteriz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e Hazreti Ömer geliyor. Ya Resulallah, cennetin hangisini isteyin? Firdevs'i iste diyor Peygamber Efendimiz. Ya Resulallah, ben diyor Firdevs'i nasıl layık olayım? Orada peygamberler var, nebiler var, rasuller var, işte şehitler var. Olsun diyor. İstediğiniz mi? Cennetin en tepesini isteyin, en zirvesini isteyin. Allah'ın hazinesi geniş. Verir size diyor. İsterim ben, istemez değiliz. Her zaman isteyeceğiz. Ama işte nefis bazen bizi böyle hani gurura getirmesin diye de bu hikayeyi anlatıyor Resulullah. O abid zat dört yüz elli sene ibadet ettikten sonra içine azıcık bir gurur gelmiş. Oho demiş yani, bana bakalım neler verecek Allah. O zaman hemen daha aklından o geçer geçmez bir diş ağrısı başlamış. Öyle bir ağrımaya başlamış. Öyle bir ağrımaya başlamış ki yaptığı ibadetten nafileleri terk etmiş o gün. Allah'ım ağrıyor filan. Kaç demiş, sadece farzları kılayım bari. Yani ibadet yapamaz hale gelmiş. Az daha artınca farzlarında da böyle efendim işte kısa kısa okumaya başlamış efendim ayetleri filan derken bakmış birkaç gün neredeyse Allah'ım ben aciz kaldım demiş yani. Rabbim Allah'ım sen demiş bana bir yardım et. Dağın tepesinde kimse yok. Bir de bakmış kapının önünden bir adam geçip gider. Bir dakika bir dakika demiş ya, bak gelsin. Adam içeriye gelir. Selam aleyküm, aleyküm selam. Demiş kardeş sen ne iş yapan, ne yapar, hayırdır burada ne işin var? Demiş ki ben gezginci dişçiyim. Allah Allah. Ya demiş Allah seni benim ayağıma gönderdi. Ben de demiş üç gündür demiş ağrıdan sancıdan duramıyordum. İyi ki sen geldin. E tamam ben geldim, ne yapacağız? E şu dişime bir bak demiş ya. Adam demiş ki bakarım da. E ben demiş parayla bakarım. Ben gezginci dişçiyim, para kazanacağım. E demiş bende de para yok. E, kusura bakma öyleyse demiş yani adam. Vallahi ben bakamam demiş yani. Buraya dağın tepesine kadar geleceğim. Ondan sonra bedava demiş dişe bakacağım. Ben bakamam kardeşim. Bana demiş para lazım. E param yok. E kolay var demiş adam. Bir takas yapalım seninle. E demiş ya bende takas yapılacak bir şey yok ki. Elbisem bir tecik elbisem var, entarim var. O da eski püskü. Zaten sana yaramaz. Sana versem çıplak kalırım. Yok demiş adam. Ben başka türlü takas isterim. Ne? Demiş ki sen kaç senedir burada ibadet yaparsın?
Övünerek demiş ki dokuz yüz, dört yüz elli senedir ibadet yaparım. E demiş, şu demiş dört yüz elli senelik demiş tuttuğum oruçları bana verirsen dişine bakarım. Adam demiş ki ya kardeşim bir dişe bakmaya dört yüz elli senelik benim demiş oruçlar verilir mi? İyi öyle ben oyalayıp durma öyleyse ben gidiyorum demiş. Tam bir de ağrıyı Cenab-ı Hak artırmış. Şöyle beyninden çekmeye başlamış. Zorlamaya başlamış. Aman dur demiş, dur dur gel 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 gel. Demiş ben Allah ömür verirse bir daha yaparım. Tamam demiş, razı oldum. Aç bakayım, bir bakmış. Ana kaç kardeşim bu da demiş ya. Pek iltihaplanmış. Ben demiş oruca o razı değilim demiş. Ne olacak ya? Şu demiş namazları da verirsen. Adam demiş kardeşim ben o namazları bir dişe mi vereceğim? Vallahi sen bilin, ister ver ister verme ben gidiyorum. Hadi Allah'a ısmarladım. Dur demiş ya. Ağrı daha çok efendim delirecek seviyeye getiriyor Mevla, artırıyor. Kısa kesiyorum. Adam namazlarını da almış, oruçlarını da almış. En son şöyle bakmış, demiş ki nafileleri de verirsen öyle bakarım, yoksa gideceğim demiş. Aman al demiş, al. Ne yaparsan yap. İyi o zaman elini kaldırmış şöyle. Bismillahirrahmanirrahim demiş, koymuş, ağrı kesilmiş. Adam Allah Allah, yahu sen demiş dişi çekmeyecek miydin? Yok. Sen demiş kimsin Allah aşkına bana söyle. Ben demiş Allah'ın görevlendirilmiş bir melek kuluyum. Sen demiş azıcık gururlandın, kibirlendin. Diş ağrısının karşılığı senin bir ömür boyu yaptığın ibadetlere bile değmedi. Nasıl demiş gururlandın, kibirlendin, bütün diğer otuz iki dişi saysak, gözleri, kulakları, ağzı, burnu, bütün azaları, her şeyi saysak, acaba demiş bunun karşılığı ne kadar yapacaksın ibadet? Adam attığı hatayı anlar, secdeye kapanır, başlar ağlamaya. Allah ben de hata ettim. Rabbim anladım. Verdiğin nimetlerin karşılığında o demiş benim ibadetler hiçe sayıldı. Allah'ım bundan sonra gurur, kibir yapmayacağım. Sen demiş Rabbim ne dilersen o olur. Ben hata ettim, beni affet ya Rabbi. Şimdi bize dönelim muhterem kardeşlerim. Söyleyin bakalım. Şu kıldığımız yarım yamalak namazlar, tuttuğumuz yarım yamalak oruçlar, verdiğimiz üç beş kuruşlar, efendim ömründe bir defa yaptığımız hacılarla kendimizi dev aynasında görürüz. He? Hacca da varır geliriz böyle bazen. Aman Allah'ım görse hacı da olduk gari, sıfırladık filan diye böyle hani hepimizin kalbine gelir, gelmez mi? Gelir. Ha, onun için şimdi konuyu nereye getireceğim? Hocam bunlar niye anlatıyorsun? Niye mi anlatıyorum? Şimdi üçüncüyü de söyleyeyim ondan sonra. İkinci nimet de buymuş, sıhhat nimeti. O zaman bu sıhhat nimeti için biz Peygamber Efendimiz yine bir hadis-i şerifi var. Beş şeyin kıymetini beş şey gelmezden evvel bilin diyor. Onlardan bir tanesi neymiş? Hastalık gelmezden evvel sıhhatin kıymetini iyi bileceğiz. İbadet ve taatımızı zamanında, vaktinde yerine getireceğiz. Üçüncü nimet, sürekli şükredeceğimiz nimetlerden üçüncüsü de Allah'a kul, Resulüne ümmet olma nimetiymiş. Allah'a kul, Resulüne ümmet olma iman nimetiymiş muhterem kardeşlerim. Onun için konumuz bugün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz iyi ki dünyaya gelmiş, biz de ona iyi ki ümmet olmuşuz. Ona ümmet olmak en büyük devlettir, en büyük nimettir. O zaman şimdi İmam-ı Gazali Hazretleri'ne döneceğiz. Allah'a kul olmak, Resulüne ümmet olmanın şükrü nasıl eda edilir? Biraz da onu öğrenelim. Bugünkü konumuz bu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e acaba gerçekten ümmet miyiz biz? Şu soruyu acaba bir soralım kendi kendimize. Ben kendime sorayım, size değil. Resulullah'ı ne kadar çok seviyoruz? Hakikaten Resulullah'a ümmet olma sevinci bizde ne kadar bize